Selam gençler, Wolf Team oynuyoruz. Ben Yusuf ve yanımda kimse yok. Gençler, Wolf Team'in e, kaçıncı bölümü hatırlamıyorum. Gameplay videosu. Hoppala. Gençler, onunla çok güzel bir R S attık. Onun şeyi nerede? Hop. Oha, aşağıdan çığlık sesi geldi. Vay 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 vay, Tıfıl Reis'e bak. Helal olsun Tıfıl Reis'e. Güzel çaktık gençler ona. Şöyle bir trick shot abi ya. Tıfılcım kusura bakma. Abi niye takla attım? Hop gençler, güzel gidiyoruz. Karşıda tıfıl olmasına rağmen. Vay vay vay. Abi tıfıl vurdu sandım. E T beş yüz beş bin Gaziantep. Al istersen kardeş. Aa, verdi vallahi. Heh, eyvallah ya. Nice çaktık ona gençler. Abi şu karakteri çok seviyorum ya. Christopher Sim abi. Tıfıla taklatma yazalım gençler. Ne yaz lan öyle? Avla koyayım demek istedi herhalde. Ona da güzel çaktık. K S olmasa bile. Kardeş çaktık mı çaktık. Sıkıntı yok.
Hop gençler şöyle mermi değiştirelim hemen. Hop. Abi adamı öyle bir vurdum ki. Nasıl bir şey lan bu? Vay vay, skin'i güzelmiş. Fakat ben e, şeyimi alayım. E dur lan şuna. Şununla bir iki şey vurmaya çalışalım. Vay gençler, vay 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 vay, zayıf seviyemiz varmış burada. Hop. Ev yazalım şöyle. Vay vay vay, kardeşimize bak, nice çaktı. Tıfıl mı? Abi tıfıl. Reis. Abi tıfıla niye takla attım unuttum. Gençler body atmaktan sıkıldım. Abi bir anda e, şu tarafı bizim base sandım. Uf güzel çaktı. Abi arkam masmavi oldu. Ha ben dövmemi niye değiştirmiyorum ya? Hayatımda hiç kurta dövme takıldığını görmedim. Gören abi sıkmadı sandım. Gören var mıdır? Şöyle yine ev yazalım. Dur onun silahı nerede? Dur geldi mi o? Ha geldi. Kardeşimiz sağ olsun. Hop. Abi bir baksan. Silah istiyorum. Pampa silah istiyorum ya. Oo arkacı. Nice çaktı. Şöyle helal yazalım. At at ha. Adamsın. Ben onu istemiyordum ama olsun. Abi zoomsuz. Oo kardeş. Abi what the fuck. Ben vurdum onu. Ağzına koydum onun.
Abi ya. Zayı verir misin yazdık gençler. Şöyle. Var mı? Yok. Tamam ya, sıkıntı yok. Abi nasıl vuramadım ya ben onu? Heh. Reis adamsın. Şöyle video yazalım gençler. Ee, video olduğunu bilsinler. Şöyle isimleri göstereyim eğer isterlerse. Tamam abi, evet dedim. Oha lan, ne biçim vurdu o. Gençler video yazmanın faydaları var. Uf, ne koydu lan bana. Abi oyundan çıktı adam. Herhalde kanalıma bakmaya çıkmıştır. Çünkü gençler hep kanal ismi söylediğimde oyundan çıkıyorlar. O benimdi. O benim de ahbap. Neden böyle bir şey yaptın? Dur abi dur. Oha lan, bozuldu. Gençler mouse'un rengi bozuldu. Bir dakika gençler. Abi mouse niye bozuldu ya? Gençler cidden mouse'un rengi bozuldu şu an. Her şeyi kırmızı gösteriyor. Bütün D P I şeylerini kırmızı gösteriyor. Umarım düzelir. Ne yazıyor lan bu? Tıfıl çıkmamış abi. Tıfıl nerede? Oo, onu güzel. Abi dur, tıfıl. Abi tıfıl benimle.
Hop. Gençler tamam, bu iyi. Tuful benim. Hop. K S'nin de dibine çaktık. Abi ikisi de mi çıktı? Yok, çıkmadılar. Gençler videomuzun sonuna gelelim. Ee, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.